Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Tüm yarışsever abilerim, arkadaşlarıma, dostlarıma Adana'dan sevgi ve selamlar. 28 Aralık'ta Salı günü Adana'da tek altılı program var. Bu tek altılı programda ben yaklaşık arkadaşlar 23,5 liraya mütevazi ölçekte ve bir tekli bir şablon çıkardım, kurgu yaptım. Yine şablonumuzda, kurgumuzda dikkat çekici idmanları olan, galoplarına dereceli bir şekilde etkili ve fuleli bir şekilde potaya uzanarak yansıtmış. Hem yarış karakterlerini çok beğendiğim hem de yarış performanslarını yerinde bulduğum, makul bulduğum safkanları kurgumda, şablonumda yan yana getirmeye, barındırmaya özen gösterdim arkadaşlar. Ortaya dediğimiz gibi toplamda 23,5 lira ve bir tekli bir şablon çıktı. İnşallah başarılı oluruz. Arkadaşlar şablonu aktarmadan şunu söylemek istiyorum. Özellikle sizlere hafta sonu pazar günü Adana altılısını küçük bir şablon şeklinde yaklaşık 11,5 liraya ve iki tekli bir şablonla sunmuştum. 5'te 5 geldik ama günün son ayağında 3 numaralı Özgalip bizleri yanılttı, hayal kırıklığına uğrattı. Şöyle ki startta oturdu arkadaşlar. Hepiniz de izlediniz yarışı. Startta oturdu. Aslında startta oturup derecesiz kalmasını ben pek önemsemiyorum. Önemsediğim şu, bizim biraz hevesimiz kırıldı. Belki şunu diyeceksiniz, yani koşsaydı kazanabilir miydi? Belki de kazanamazdı. Belki de kazanırdı. Bilemeyiz biz bunu. Yani bir atı koşmadan değerlendiremeyiz. Böyle bir yargıya varamayız. Ama sonuçta 5'te 5 geldik. Bir hevesimiz vardı. Atımız eğer normal çıksaydı, kaybetseydi inanın üzülmezdim. Ama hiç koşmayan bir safkan ve start kapağının arka kapak açılarak dışarıya alınan bir safkan. Yani biraz bizim hevesimiz kırıldı. Aslında bizim daha önceki videomda size söylemiştim. Bizim bir öngörümüz var arkadaşlar. Her zaman bahsediyorum. Küçük şablonla nereye varabiliriz? Ben biraz da bunun testini yaptım. Salı altılısı da böyle oldu. Daha önce ne demiştik? 1 Aralık 2022 yılı itibariyle arkadaşlar altılının birim fiyatı 8 kuruştan 10 kuruşa yükselecek. Dolayısıyla bu bizim altılılarımızı etkileyecek. Ne yapacağız? Ya şablonu çok küçük hale getireceğiz ya da şablona ekstradan bir tek bulacağız arkadaşlar. Yani bir tekli şablonu iki teke çıkaracağız. Çoğunlukla böyle olacak. Yoksa arkadaşlar bir 8 kuruştan 10 kuruşa çıkan altılı birim fiyatıyla uğraşamayız arkadaşlar. Çok büyük meblağlara, yüksek şablonlara altılı kurarız. Bu da bizim cebimizi, imkanlarımızı zorlar arkadaşlar. Hiç gerek yok. Çünkü hiçbirimizin ekonomik koşulları iyi değil. Türkiye'nin ekonomik koşulları iyi değil. Dolayısıyla bizim 8 kuruştan 10 kuruşa çıkacak olan altılı birim fiyatıyla baş etmemiz imkansız. Ne yapacağız? Mütevazi ölçekte çok küçük oranlarda altılılar hazırlayıp sizlere yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu hem Adana altılılarında, Adana sezonunda böyle olacak, hem de İstanbul kış sezonunda böyle olacak arkadaşlar.
Şimdi geçmişi unutalım. Yaşadığımız hayal kırıklığını unutalım. İleriye bakacağız arkadaşlar. Önümüzde bir Adana altılısı var, bir Salı altılısı var. Onun üstesinden gelmeye çalışacağız. Dediğim gibi mütevazi ölçekte hazırladım altılıyı. İnşallah başarılı oluruz. Şimdi şablonumuzu aktaralım. Ondan sonra hem tekimizi konuşuruz hem de videomuzu bir şekilde sonlamaya bakarız arkadaşlar. Şimdi 28 Aralık'ta Salı günü Adana'da günün ilk ayağı 1500 kum 2 yaşlı İngilizlerin bölünmüş meydan arkadaşlar. Dolayısıyla ben bu ayakta çok kısa bir şekilde iki atla geçmek istiyorum. Arkadaşlar son yarışında 1500 metre kumda 1.37'leri çok iyi gösteren, dereceli gösteren 10 numaralı Unchained'la başlamak istiyorum arkadaşlar. Bir Gökhan Kocakaya deklaresi var. 10 numaralı Unchained benim favorim. Özellikle 1000'ini 1.03, 400'ünü 25 galobunda mükemmel şekilde potaya aktı arkadaşlar. Çok beğendim idman görüntüsünü ve idmandaki hal ve hareketlerini Safkan'ın çok rahat bir şekilde elde tutarak potaya girdi arkadaşlar. 1000'ini 1.03, 400'ünü 25 galobuyla 10 numaralı Unchained ve son yarışındaki meydanında 1500'ü 1.37'siyle benim favorim. Rakip de arkadaşlar 9 numaralı Lord Drog. Arkadaşlar Lord Drog bir King Drog oğlu. Belki bilirsiniz, belki de bilmezsiniz, biraz araştırmak lazım. 2015'li yıllara bir nevi damgasını vurmuş bir safkan. Özellikle grup 1'lerde birçok defa boy göstermiş. Grup 1, grup 2 yarış kazanmış. Kısa vadeli yarışları birçoğunda başarılı olmuş. Her mesafeyi ve her pist koşulunu koşabilen bir safkandı arkadaşlar King Drog. Şimdi Lord Drog oğlu koşuyor arkadaşlar. İnşallah babasının kanından çok da küçük damla da olsa almıştır arkadaşlar. Ben bu safkanın idman görüntülerini çok beğendim. Bir Mehmet Salih Çelik deklaresi var arkadaşlar. Özellikle Mehmet Salih Çelik deklare olduğu bu safkanın idmanını 59 kiloyla kendisi yaptırdı ve potaya 1000'ini 1.04, 400'ünü 25 galobuyla mükemmel bir şekilde girdi arkadaşlar. Çok beğendim. Son galobunda da yine çok mükemmeldi. İdman aprantisi potaya 1000'ini 1.05, 400'ünü 26'lık galobuyla sokarken yanındaki idman arkadaşı hiçbir şekilde bu safkanı geçemedi arkadaşlar. Ben Lord Drog'u çok beğendim arkadaşlar. Ben sizlere kesinlikle ihmal etmeyin diyorum. Yazın diyorum. 1500 metreli mesafeli bu yarışta çok net bir şekilde eğer Adana idmanlarını yarışına yansıtırsa ses getirebilir arkadaşlar. Çok değişik bir yarış koşabilir Mehmet Salih Çelik'le. O yüzden günün ilk ayağını 10 numaralı Unchained ve 9 numaralı Lord Drog'la atlıyoruz arkadaşlar. 10 ve 9. Günün ikinci ayağı 2000 kum 3 yukarı İngilizlerin handikap 16 handikap bir yarışı. Arkadaşlar burada iki tane safkanımız var. Özellikle bir tanesi start sorunlu. Bu isim 11 numaralı Onyekuru.
Zaman zaman kalıyor arkadaşlar. 3 boy, 5 boy, 5 boy, 4 boy bu şekilde kalıyor arkadaşlar. Startta kalıyor. Start sorunu olmazsa kesinlikle bu kilo bandında Mücahit Bayır'la bu grubu sürkülase eder arkadaşlar. Bir Invincible Sanoğlu. Rakibi de 5 numaralı Lakers arkadaşlar. Öncelikle 11 numaralı Onyekuru startta kalmazsa benim favorim ve gelme adayım. Rakibi de yine kendisi gibi çok formda, çok kaliteli ve bu pistte 2000 kumda 2.09'ları çok rahat koşan ve 57 kilo bandında koşan arkadaşlar. 5 numaralı Lakers. Gökhan Kocakaya deklaresi var arkadaşlar. 11 ve 5 benim ikinci ayaktaki sıralamam. Eğer yeriniz varsa 9 numaralı King Arben'i de ekleyin derim arkadaşlar. Ama yeriniz varsa, imkanınız, koşullarınız bu şablona 9 numarayı eklemeyi gerektiriyorsa 9 numaralı King Arben'i de altılılarınıza ekleyin arkadaşlar. Günün 3. ayağı 1400 kum 3 yaş taraflarının şartlı 3 dişilerine ait yarış. Dolayısıyla arkadaşlar şartlı 2, şartlı 3 yarışlar çok berbat yarış şartları. Ben bu yarış şartlarını hiç beğenmiyorum. Özellikle şartlı 2 ve şartlı 3'ler. Çünkü kimin ne şekilde koşacağı ve nasıl geleceği belli değil. Bir yarışta bir rakibini geçen safkan, 3 boyla 5 boyla ayıran safkan başka bir yarışta aynı rakibinden bu sefer farklı bir şekilde fark yiyor. Yani bu enteresan bir şey. O yüzden güvenmiyorum bu tür şartlı yarışlara. Hem şartlı 2, hem şartlı 3, hem şartlı 4, hem şartlı 5. Bu tür yarışlara güvenmiyorum arkadaşlar. Burada 6 tane safkan var, sizlere yazdıracağım. Özellikle 8 numaralı Gülbiten ve 2 numaralı Kırgüzel son koştukları 1200 kum yarışında at başı bitirdiler arkadaşlar. Favorilerim 8 numaralı Gülbiten ve 2 numaralı Kırgüzel. Sonrasında arkadaşlar enteresan bir at var. Bir Uçan Bey kızı ve anne hattı Volga 2'ye çıkıyor. 4 numaralı Uçan İrgün arkadaşlar. 4 numaralı Uçan İrgün bir Mehmet Akyavuz deklaresi var arkadaşlar. Mehmet Akyavuz da 60 kilo bandında koşacak. Şimdi şöyle bir durum var bakın. Eğer atın ilgilileri hem ata hem jokeyine güvenmeseler 60 kilo bandında atlarını jokeye teslim etmezler. Aprantiye teslim edip 4 kilogram avantajlı bir şekilde koşabilirlerdi. Yani 56 kiloyla bu safkan koşabilirdi. Ama demek ki hem safkanlarına güveniyorlar hem de Mehmet Akyavuz'a güveniyorlar ki 60 kiloyla jokey'e teslim etmişler arkadaşlar safkanlarını, ki bu safkan arkadaşlar çim yarışları koşmuş. Kum deneyimi yok denecek kadar az ama Adana galopları mükemmel ve safkanın potansiyeli var arkadaşlar. Orijini mükemmel öncelikle. Bir Uçan Bey kızı ve anne hattı Volga 2'ye çıkıyor arkadaşlar. Uçan İrgün'den, 4 numaralı Uçan İrgün'den çok farklı bir yarış gelebilir arkadaşlar. Kesinlikle altınızda barındırın derim. Tekrar ediyorum. 8 numaralı Gülbiten, 2 numaralı Kırgüzel, 4 numaralı Uçan İrgün, 7 numaralı Nesli Nur, 10 numaralı Narlıdere ve 1 numaralı Aringül arkadaşlar. 8, 2, 7, 4, 10, 1 3. ayaktaki sıralamam.
Günün 4. ayağı 1200 kum 3 yukarı İngilizlerin kısa vade 7 Kozan Belediyesi koşusu. Arkadaşlar her ne kadar kağıt üzerinde 4 numaralı Vahşi Kız favori görünse de ben yanına 6 numaralı Koca Alp'i yazın derim. Yani burayı 4 numaralı Vahşi Kız ve 6 numaralı Koca Alp yazarak geçmek istiyorum. Belki Vahşi Kız yarış kazanabilir. Belki kazanamaz. Onu biz bilemeyiz. Yarış koşmadan hiçbir şeyi bilemeyiz. Yalnız şöyle bir öngörüye sahip oldum. Arkadaşlar yarış içerisinde Vahşi Kız gibi kaçan iki tane safkan daha var. Bunlardan bir tanesi 1 numaralı Atiba, bir diğeri de 7 numaralı Dothraki ekürüsü var. Palavan arkadaşlar. 7 numaralı Dothraki ve 1 numaralı Atiba da Vahşi Kız gibi önde seri olan safkanlar, numara alan safkanlar. Ben belki Vahşi Kız'ı bozabilirler diye, yani gereksiz bir sürate bindirebilirler diye düşündüm. O yüzden Vahşi Kız'ı eğer temposu düşerse sonda çok sert gelecek olan 6 numaralı Koca Alp'le tamamlamaya çalıştım arkadaşlar. Dolayısıyla günün 4. ayağında eğer önde çok sürat olursa ve Vahşi Kız'ın temposu düşerse, diğer rakiplere Vahşi Kız'ın temposunu düşürürse 6 numaralı Koca Alp'in devreye gireceğini düşünüyorum arkadaşlar. Sizlere hem 4 numaralı Vahşi Kız'ı hem de 6 numaralı Koca Alp'i yazdırıyorum günün 4. ayağında arkadaşlar. Günün 5. ayağında bölünmüş diğer bir meydan ayağı var. 1500 metre kum 2 yaşlı İngilizlerin diğer bölünmüş meydanı. Arkadaşlar burada bankomuz var. Buradaki bankomuz 7 numaralı John Bellicorn. John Bellicorn bizim Ayhan Kurşun'la günün 5. ayağında bölünmüş meydanda bankomuz arkadaşlar, tekimiz, tekrar ediyorum 7 numaralı John Bellicorn Ayhan Kurşun'la günün 5. ayağında bizim tekimiz ve bankomuz arkadaşlar. 7 numaralı Bellicorn. Günün son ayağı 1400 kum 4 yukarı Arapların handikap 15 handikap 1 yarışı. Arkadaşlar sıkıntılı bir yarış, zorlu bir yarış. Dolayısıyla biraz at yazdık buraya. Favorim yarış içerisinde bir takım safkanlar kaçak. Özellikle 13 numaralı Can Katan. Sonrasında 9 numaralı Ünlü Prens. Bunların yanına zaman zaman 1 numaralı Boyacının Aşkı ve 4 numaralı Bunia 1 giriyor arkadaşlar. Bu 4 safkan ön tarafı isteyen seri safkanlar. Ama bunlar içerisinde en fazla kaçacak olan müsait kilolu 13 numaralı Can Katan arkadaşlar. Onu muhtemelen 9 numaralı Ünlü Prens takip edebilir. Sonrasında 1 numaralı Boyacının Aşkı ve 4 numaralı Bunia 1 takip edebilir. Şimdi bunlar kaçak safkanlar. Yazdıracağım safkanlar farklı. Şimdi arkadaşlar böylesine önde seri gidecek safkanlardan sonra sprinter bir yapısı olduğuna inandım. Yani bunları 4 numara, 5 numara, zaman zaman 6 numara takip edebilecek ve uygun kilolu Burhan Kılınç deklaresi var arkadaşlar. 15 numaralı Feyat Baba. Bakın 15 numaralı Feyat Baba bu yarışın gidişatına göre sahip olduğu kilo anlamında benim favorim arkadaşlar. Yani sikleti çok müsait ve yarışın gidişatı birazcık 15 numaralı Fiyat Baba'ya bakıyor arkadaşlar. Burhan Kılınç idaresinde benim 15 numaralı Fiyat Baba bu yarış şartında, yani handikap 15 handikap 1'de favorim 15 numaralı Fiyat Baba. Rakibi ağır kilolu ama çok güçlü bir pedigrisi var arkadaşlar. Bir Kaizbert kızı, Boyacı'nın Aşkı arkadaşlar. 1 numaralı Boyacı'nın Aşkı rakibi. Sonrasında son yarışı dikkat çekiciydi. Yavaş yavaş gelme adayı olduğunu düşündüğümde bu pistte 1400'de, özür dilerim bu pistte değil, İzmir pistinde 1400 metre kumda 1.35'i var arkadaşlar. 3 numaralı Mezit Haber. 3 numaralı Mezit Haber'in İzmir pistinde 1400 metre kum koşullarında 1.35'i var. Adana'da yarı sentetik saha koşullarını karşılayabilir. Daha güzel bir derecede de koşabilir. Çünkü son yarışında yavaş yavaş kıpırdamaya başladı arkadaşlar. Öncelikle 15 numaralı Fiyat Baba, sonrasında 1 numaralı Boyacı'nın Aşkı, daha sonra 3 numaralı Mezit Haber ve 6 numaralı Baba Mercan. Bunların yanına da arkadaşlar 12 numaralı Tatlı Üçar ve 4 numaralı Bunya 1 arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 15 numaralı Fiyat Baba favorim. 1 numaralı Boyacı'nın Aşkı rakibi. Sonrasında 3 numaralı Mezit Haber, 6 numaralı Baba Mercan, 12 numaralı Tatlı Üçar ve 4 numaralı Bunya 1 rakipler arkadaşlar. 15, 1, 3, 6, 12, 4 sıralamam. Arkadaşlar sizler son ayakta eğer tuttuğunuz safkanlar varsa yazın. Değişik safkanlar tutuyor olabilirsiniz. Takibatlarınız vardır. Farklı safkanlar vardır tuttuğunuz. Yazın arkadaşlar. Şimdi şablonumuz az önce bahsettim. 23,5 lira ve bir tekli arkadaşlar. Tekimiz de günün 5. ayağında koşacak olan maiden atlardan 7 numaralı John Bailey Korn arkadaşlar, Ayhan Kurşun'la. Her zaman söylüyorum bakın. Kendinize ait tekiniz varsa mutlaka atın arkadaşlar. Kendi şablonunuzda kullanın. Kendi kurgunuzda kullanın. Sizin atacağınız tek benim size önerdiğim tekten daha baskın, daha dirayetli ve daha başarılı bir yarış koşabilir, sizleri sevindirebilir. Benim tekim oynamak zorunda değilsiniz. Ama benim tekim üzerinden oynamak istiyorsanız ki şablonu da genişletmek istiyorsanız, imkanınız varsa istediğiniz gibi şablonu genişletebilirsiniz arkadaşlar. Şablonumuz 23,5 lira. Bunun dışında arkadaşlar günün 5. ayında John Bailey Korn dedik Ayhan Kurşun'la. Şimdi bu safkan hayatı boyunca çıktı ilk kum yarışında Adana pistinde 1400'de 1.29'ları gösterdi. Önde kaçak bir safkan. Muhtemelen bir daha numara alacak arkadaşlar Ayhan Kurşun'la. Yani önde numara alıp gidecek. Artık Allah ne verdiyse 1500 metreye bir solukta bitirmeye çalışacak. Şimdi bu maiden yarış içerisinde maiden ayağında kendisi gibi 1400'lere koşan safkanlar var. Daha önce 1400 deneyimi yaşamış safkanlar var ama derece bazında kendisine yaklaşan safkan yok. Yani 1.31'in altına düşen safkan yok. Şimdi John Bailey Korn Sene içerisinde ilk defa katıldığı şartlı bir yarışta gösterdiği 1400'deki 1.29'u çok değerli ve çok dereceli. Bu grubun çok üstünde arkadaşlar. Bir Halikarnassus oğlu. O yüzden arkadaşlar çok fazla uzağa gitmeyeceğiz. 1400 metrede bu sene bazında ve bu rakipleri yanında koştuğu 1.29'un üstüne koşacağı 1500 metre ve tek başına numara alacağı bu yarışta ben favori olarak görüyorum arkadaşlar bu safkanı. Bankom olarak görüyorum. 7 numaralı John Bailey sizlere banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Favori olarak öneriyorum. Bunun dışında çok fazla da videoyu uzatmak istemiyorum. Bizim altılımız, öngörümüz bu. Tekrar ediyorum, bakın günün ikinci ayağında 11 numaralı Onyekuru ve 5 numaralı Lakers dedim. Sizler yanına arkadaşlar imkanınız varsa 9 numaralı King Arben'i ekleyin. Bunun dışında arkadaşlar bakın, yani böyle her ayağa bakın. Eğer benim yazdırmadığım safkanlar varsa şablonu genişletmek isteyenler de kendi imkanları dahilinde istedikleri gibi genişletebilirler arkadaşlar. Çok fazla videoyu uzatmayalım. Herkeslere yarınki yarışlarda başarılar diliyorum. Bahtınız gönlünüz açık olsun. Bir de arkadaşlar sizlerden bir ricam var. Mümkünse bu abonelik konusunda eğer eşiniz, dostunuz varsa altılıyla uğraşan, bu yarışlara heves eden, ilgilenen arkadaşlar varsa YouTube kanalıma eğer bir abonelik yaparlarsa sevinirim. En azından bir izlenmemiz olsun. Birazcık çoğalalım. Birazcık daha fazla kitleye ulaşalım. Yardımcı olmaya çalışalım. Yoksa kimseden bizim bir talep ettiğimiz bir şey yok. Ne kadar çok fazla kitleye ulaşırsak, yardımcı olmaya çalışırsak o kadar iyi. Sonuçta herkes sesimizi duysun. Arkadaşlar yarınki yarışlarda herkese başarılar diyorum. Bahtınız gönlünüz açık olsun. İlerleyen videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.